Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle affetme konusunu paylaşacağız. Affedin. Karanlık bir gecede yolculuk yapan bir geminin kaptanı hakkında bir hikaye duydum. Kaptan birdenbire tam önünde parlak bir ışık fark eder ve gelenin kendi gemisiyle aynı rotada olduğunu görür. Telsize yönelir ve gelen aracın rotasında 10 derecelik doğuya bir kayma isteyerek acil bir mesaj yollar. Birkaç dakika sonra geri bir mesaj gelir. Mesaj, yapamayız, rotanızı 10 derece batıya değiştirin der kaptana. Kaptan sinirlenir. Üstü kapalı bir mesaj daha yollar. Ben denizci bir kaptanım, rotayı değiştirmenizi istiyorum. Birkaç dakika sonra cevap gelir. Ben ikinci sınıf bir denizciyim, yapamam, rotanızı değiştirin. Kaptan şimdi daha da fazla şiddetlenir, son bir mesaj yollar. Ben bir savaş gemisiyim ve rotamı değiştirmiyorum. Cevap olarak sert bir mesaj gelir. Ben deniz feneriyim, bayım, sizin seçiminiz. Çoğu kez biz de bu denizci kaptan gibiyiz. Dik başlı ve inatçı olabiliyoruz. Değişmemek için her türlü sebep bulabiliyoruz. Beni çok fazla üzdüler, bana çok fazla hata yaptılar, bağışlamayacağım şeklinde bazı olaylara yaklaşım sergileriz. Hepimiz hata yaparız, kuluz, beşeriz, şaşarız, kayarız, düşeriz. Hiç kimse yaratıcı dışında mükemmel değildir. Birbirimizi 90'lık bir gözle değil, noksan olan taraflarımızla kabul etmeliyiz. Hepimiz hata yaparız ve eğer başkalarının da hata yapabileceğini kabul edemiyorsanız, mutlu ve başarılı bir hayata aday değilsiniz demektir. Tamamıyla ve içtenlikle affedebilmek, sağlıklı bir kişiliğin göstergesidir. Sağlıksız kişiliğin göstergesi ise uzun süre kırgınlık taşımak ve öfke hali duymaktır. Öfkenize tutunmak elinizde, başka birisine atmak üzere taşıdığınız sıcak bir kömüre benzer. Yanan siz olursunuz. Bir lise öğretmeni bir gün derste öğrencilerine, "Şimdi yarınki ödevinize hazır olun. Yarın hepiniz birer plastik torba ve 5'er kilo patates getireceksiniz" der. Öğrenciler bu işten pek bir şey anlamamışlar. Ama ertesi sabah hepsinin sıralarının üzerinde patatesler ve torbalar hazırdır.
Kendisine meraklı gözlerle bakan öğrencilerine şöyle der öğretmen. Şimdi bugüne dek affetmeyi reddettiğiniz her kişi için bir patates alın. O kişinin adını ve patatesin üzerine yazıp torbanın içine koyun. Bazı öğrenciler torbalarına üçer beşer patates koyarken bazıları torbasını neredeyse ağzına kadar doldurmuştur. Öğretmen kendisine peki şimdi ne olacak der gibi bakan öğrencilerine ikinci açıklamasını yapar. Bir hafta boyunca nereye giderseniz gidin, bu torbaları yanınızda taşıyacaksınız. Yattığınız yatakta, bindiğiniz araçta, okuldayken, sıranızın üstünde, yani bu torba, bu patates dolu torba hep yanınızda olacak. Aradan bir hafta geçer, hocaları sınıfa girer girmez denileni yapmış olan öğrenciler şikayete başlarlar, sitem etmeye başlarlar. Hocam derler, bu kadar ağır torbayı her yere taşımak çok zor. Hocam patatesler kokmaya başladı. Hem sıkıldık hem yorulduk gibi her ağızdan farklı bir şekilde sitem duyar öğretmen. Öğretmen öğrencilerine gülümseyerek şu dersi verir. Görüyorsunuz ki affetmeyerek asıl kendimizi cezalandırıyoruz. Kendimizi, ruhumuzu ağır yükler taşımaya mahkum ediyoruz. Affetmeyi karşımızdaki kişiye bir ihsan olarak düşünüyoruz. Halbuki affetmek en başta kendimize yaptığımız bir iyiliktir. Değerli canlar, Kur'an-ı Kerim'in başlangıcı olan başlangıç ayeti olarak kitaba nakşedilen Fatiha suresinde ve günde namazlarda 5 defa okuduğumuz Fatiha suresinde Yüce Yaratıcı kendini Rahman ve Rahim, rahmet ve merhamet sahibi yaratıcı olarak tanıtıyor. Ve yine Kur'an Esma-ül Hüsna'daki isimlere baktığımız zaman Allah'ın 99 isimlerinden bir tanesi Et-Tevvab'dır. Yani affetme ve bağışlayıcılığı fazla olan, sonsuz olan yüce yaratıcı olarak kendini tanımlar. Aslında bu vasıflar, bu sıfatlar üzerinde yüce yaratıcı bizlere bir mesaj vermek ister. Siz de affediciliği benim gibi örnek alın şeklinde. İşte bizim bu bilince uyanmamız lazım. Acı ve kızgınlık içerisindeyseniz kendinize bu şekilde kalmaya izin verdiğiniz içindir. Hissettikleriniz için geçerli sebepleriniz olabilir. Yine de size yanlış yapan insanları bağışlayın, affedin. Affetmemek insanın kendini cezalandırmasıdır. Bunun bilincine varmamız gerekiyor. Duygusal yaralanmalardan dolayı derin izler taşıyor olabilirsiniz. Ancak geçmişinizin geleceğini gölgelemesine izin vermeyin.
O külleri silkelemelisiniz. Sizi üzen insanları affedip tüm acıları serbest bırakmalısınız. Yapılan bir araştırma insanların %70'inin bir şeylere kızgın olduğunu ortaya koymuştur. Düşünsenize, karşılaştığınız her 10 kişiden 7'si kızgın olacak. Üstelik caddelerde arabayla yanınızdan geçen insanları saymadan. Affetmek, bağışlayarak kendimizi koruduğumuzu düşünüyoruz. Ne var ki korumuyoruz. Sürekli kızgınlık içerisinde olduğumuzda farkında değilizdir. Ama kendi hayatlarımızı zehirliyoruz. Bağışlamadığımız zaman diğer insanı acıtmıyoruz. Bize yanlış yapan şirkete bir kötülüğümüz dokunmuyor ya da insana. Sadece kendimize zarar veriyoruz. Bu çok zor, bağışlayamam, beni o kadar üzdüler ki diyor olabilirsiniz. Bana neler yaptıklarını bilmiyorsunuzdur. Hayır bilmiyorum diye cevap vereceksiniz. Ama onları hayrına bağışlamıyorsunuz ki kendiniz için bağışlıyorsunuz. Kendi yüklerinizden arınıyorsunuz. Tıpkı öğrencilerin patates dolu çuvaldan sitem etmeleri gibi, onlara ağır gelmeleri gibi. Aslında onlar da yürek yüküdür. Yürek yükünüzü boşaltmanız gerekiyor ki ruhen ve bedenen sağlık ve afiyet bulabilirsiniz. Eğer size karşı yapılan hatalardan, yanlışlardan dolayı intikam peşindeyseniz iki mezar kazın. Neden mi? Yani birini kendinize, öbürünü de yaşatmadığınız ruhunuza. Birçok insan yaşadıkları olumsuz olayları ve kırgınlıkları bütün hayatları boyunca beraberinde taşır. Bazılarımız daha önce yaşanmış olan olaydan dolayı yıllarca mutsuzluk yaşamadık mı? Bu kimi zaman batan bir iş, kimi zaman verdiğimiz bir karar ya da yürümeyen bir beraberlik değil miydi? Kin ve kızgınlık geleceğimizi şekillendirmek için gereken enerjimizi, umut ve isteğimizi bir kara delik gibi yutmadı mı? Eğer duygularımızı ve bize ait olan sorumluluğu kabullenip bağışlayabilirsek, o negatif enerjilerin çöplüğünden kendimizi arındırmış oluruz. Zihnimizde ve ruhumuzda onların birikmesine izin vermeyiz. Affetmenin ne olduğunu yalnız cesurlar bilir. Korkakların tabiatında af diye bir şey yoktur. Affettiğiniz insanları sevmek zorunda değilsiniz. Bu onları kabul etmeniz ya da onlarla birlikte olmanız gerektiği anlamına da gelmiyor. Onları affedip kızgınlığınızı ve kininizi bırakıp hayatınızın geri kalanına devam etmelisiniz. Bunu kendi sağlığınız için yapmalısınız.
İnsanlar için en zor olan şeylerden bir tanesi yanlış bir şey yaptıklarında özür dilemektir. Neden özür dilemekte güçlük çekeriz? Çünkü egolarımız buna engel olur. Özür dilersek zayıf olduğumuzun düşünülmesinden korkarız. Ama gerçek olan sadece güçlü insanın özür dileyebildiğidir. Kendi hatasını gören insan erdemlidir. Asıl zayıf olan kişiyi karşısına alıp özür dileyemez. Herkesi affedin ve gerektiği yerde af dileyin. Bazense başkaları tarafından affedilmek yetmez. Sizin de kendinizi affedebilmeniz gerekiyor. Kendinizi affedin. Daha önce yapmış olduğunuz her aptalca, anlamsızca, düşüncesizce ve acımasızca her şey için kendinizi affedin. Hepimizin hayatında başarısızlıkları var. Hepimiz hata yapıyoruz. Geçmişe sıkı sıkıya tutunmak yerine kendinizi bağışlamalısınız. Kendinizi yıpratmaktan vazgeçmelisiniz. O zamanki koşullar içinde elinizden gelenin en iyisini yaptınız. Bunun bilincine varın ve kendinizi affedin. Peki siz kendinizi ne için affedebilirsiniz? Yaptığınız ya da yapmadığınız bir şey için mi? Sahip olduğunuz ya da olamadığınız bir özelliğiniz için mi? Geçmişte sizinle acımasızca alay edenlerle baş edemediğiniz için mi? Başkalarının bazı davranışlarına tahammül ettiğiniz ya da boyun eğdiğiniz için mi? Hatalarınız ve başarısızlıklarınız için mi? Başarısızlık duygusu sizi tüketiyor mu? Uğradığınız bir haksızlık için kendinize kızıyor musunuz? Başkaları hakkınızı yediyse de kendinizi affedin. Kendinizi affettikçe üzerinizdeki gizli yürek yüklerinin kalktığını, hafiflediğini ve özgürleştiğinizi hissedeceksiniz. Affetmek geçmişi değiştirmez ama geleceğin önünü tıkayan blokajları kaldırıp engellerin önünü açar. Hepimiz hata yapıyoruz çünkü kuluz, beşeriz, şaşarız, kayarız, düşeriz. Mühim olan şaşıp kayıp düştüğümüz yerde kendi hatalarımızın bilincine varmak ve onlardan ders çıkarabilmek, o ders çıkardığımız bilgelikle de önümüze bakabilmek. Hepimiz hata yaparız. Bir yönetici de olsak, bir aile babası da olsak, bir öğretmen de olsak, bir yaşam koçu da olsak, her zaman doğru karar veremeyebiliriz. Çünkü insanız, nefis taşıyoruz. Bir anne ya da babanın çocuğunu yetiştirdiği 18 yıl boyunca hata yapmamış olması mümkün müdür? Değil tabii ki. Onlar da hata yapar çünkü onlar da insandır. Onlar da 90 değildir, noksandır.
Dünyanın en iyi kalecileri inanılmaz goller yiyebiliyorlar. Bunların kötü olduğu anlamına gelmez. Takımlarının arkasında milyonlarca taraftarı var ama oturup yediği golün pişmanlığını, üzüntüsünü ve suçluluğunu yeterince uzun süre kurursa daha fazla hata yapmaya ve daha basit goller yemeye başlayacaktır. İnsanların hata yaptığını ve sizin de hata yapabileceğinizi kabul edin. 24 saatin her dakikasını mantıklı ve duyarlı yaşayamazsınız ki. Her şeyi her zaman dört dörtlük yapamazsınız ki. Her adımı doğru atamazsınız ki. Kendine sahip çık. Başkalarının sana yapmasından korktuğun şeylerin daha kötüsünü kendine yapmamak için affedici ol. İnsanların sana saygı duymasından, seni küçümsemesinden, adam yerine koymamasından korkuyorsun. Ama sen kendini yerden yere vuruyorsun. Başkalarının seni onaylayıp kabul etmesini öylesine istiyorsun ama sen kendini onaylayıp kabul etmiyorsun. Bu ne yaman çelişki değil midir? İnsanların senin iyi bir insan olarak görmesinin açlığını yaşıyorsun. Ama sen kendini değersiz ve yetersiz görüyorsun. İsteklerini önce sen kendine ver. Bunun için kendinle karışık değil, barışık olmalısın. Kendini affetmelisin. Unutmayı, kendini suçlamayı bırakmalısın. Belki şunu sorabilirsin. Sorumluluğu kabul etmek suçlunun ben olduğu anlamına gelmiyor mu? Sorumluluğu kabul ettiğinizde geleceğe bakıp neler yapabileceğinizi düşünürsünüz. Geriye bakıp değiştiremeyeceklerinizi deşmezsiniz. Geçmişle uğraşmak çöplükte ya da samanlıkta iğne aramak gibidir. Eğer o çöplükle uğraşırsanız hiçbir zaman aydınlık güzel bir geleceği inşa edemezsiniz. Sorumluluk ileriye, suçluluk geriye bakar. Onun için siz sorumlulukların bilincinde olarak ileriye bakanlardan olun. Suçlulukta böyle bir hatayı nasıl yaparım? Ben aptalın tekiyim dersiniz. Oysa sorumluluk aldığınızda, sorumluluk bilincinde olduğunuzda neden böyle oldu? Şimdi istediğim sonucu elde etmek için ne yapabilirim diye düşünürsünüz. Bilince uyanmak işte böyle bir şeydir. Yanlışta bile farkındalık hissettirebilmek, farkındalıkla bakabilmek. Kendinizi aşağılamak ya da küçük görmek, sorumluluğu sahiplenmek yerine suçlamaktır ve sorumluluktan kaçmanın gizli ama başka bir boyutudur.
Her probleme sanki mantıklı bir çözümü varmış gibi yaklaşın. Kendinize şu soruları sorun. Tam olarak sorun nedir? Bu sorunun oluşmasının sebepleri ne olabilir? Olası çözümler nelerdir? Bu çözümler için ilk adımı atmak için nereden başlamalıyım? Kim suçlu, kim sorumlu ya da kim yaptı değil. Bu sorular yanlış sorular. Eğer hayatının şu ana kadarki gelişiminden memnun değilsen, bir kağıt çıkarıp nerelerinden hoşnut olmadığını net olarak yaz. Hayatının değişik alanlarını kağıda yazıp, iş hayatı, aile hayatı, sağlığın, sosyal ilişkilerin, parasal durumun yanlarına birden 10'a kadar not ver. 10 mükemmele yakın, bir çok zayıf olsun. Bunu yaptığınızda sıkıntı yaşadığınız alanları net bir şekilde ortaya çıkarmış olursunuz. Belki de hayatınızın mahvolmuş olduğunu düşünürken sadece bir alanda sıkıntı yaşadığınızı fark edeceksiniz böyle bir SWOT analizi ile. Belki de hayatınızın mahvolmuş olduğunu düşünürken işte bu SWOT analizle gerçeği görme şansınız olur. Peki bu duruma gelmek için neler yaptın ve buna bağlı olarak artık neleri farklı yapıyorsun ya da yapacaksın? Bulunduğun durumdan çıkmak için bir plan geliştirdin mi? İşte bu SWOT analizi o planı geliştirmen için sana bir fırsat yaratacak. İş hayatın seni tatmin etmiyorsa senin neyi tatmin edip mutlu edeceğini biliyor musun bunun yerine? Bunun üzerinden biraz kafa yormalısın. Olduğun yerde fazla kaldıysan ve bir sıçrama yapmak istiyorsan neleri farklı yapman gerektiği konusunda kafa yormalısın. Şimdiye kadar istediğin sıçramayı yapamadıysan bunu ne engelledi, önündeki engeller neler? Buna doğru soruları sorup doğru cevapları verip ve en doğru cevabı içinde, cevapların içindeki en doğru cevabı, sana uygun cevabı seçmeli ve onun üzerine hemen gitmelisin. Peki o zaman şimdi nereden başlaman gerekiyor? İlk adımın ne olacak? İşte bunun farkına varırsın. Yani yeni küllerinden doğan bir inşayı gerçekleştirirsin. Oysa öbür türlü soruna odaklanıp çözüme odaklanmadığında inşayı değil imhayı gerçekleştirmiş olursun. Biten bir şey için fazla bir şey yapamazsınız. Ancak geriye kalanlar için yapabileceğiniz çok şey vardır. Yani biten bir şey ölmüş bir kişiyi tekrardan diriltmeye çalışmak gibidir ya da ölüye üzülmeye devam etmek gibidir. Ölüyü diriltemezsiniz ama hayatta kalanlar için birçok şey yapabilirsiniz.
Kendinize soracağınız sorular şunlar olmalı. Ben ne istiyorum ve amaçlarım neler? Hayat gayem nedir? Amaçlarımı elde etmek için stratejilerim nelerdir? Eylemlerim ve davranışlarım, amaçlarım ve stratejilerimle paralellik gösteriyor mu? Artık her şeyi eylemlere indirgediniz. Yaparsınız ya da yapmazsınız. Ama önce bir SWOT analizi, fırsatlarınız, tehditleriniz, yapabilirliğiniz, yapamazlığınız. Bunu bir net olarak haritasını ortaya koymanız gerekiyor. Seçimlerden siz sorumlusunuz ve eğer değilim diyorsanız yalan söylüyorsunuz. Geçmişte yaşadıklarınız ve bugün bulunduğunuz yer arzu ettiğiniz gibi olmayabilir. Ama geleceğinizi daha iyi ya da daha kötü yapmak gibi bir şansınız var ve bunun seçimi sizin kararlarınıza bağlı. Herkes geçici olarak cesaretsiz ve mutsuz olabilir. Hayat zordur ve hepimiz zaman zaman dibi boylarız. Ancak dipte kalmamalıyız. Şaşıp kayıp düştüğümüz noktada kalkmayı bilmeliyiz. Buradan kurtulmanın ilk adımı bu durumu düzeltebilecek kişinin siz olduğunun bilincine varmanızdır. Hayatınızda yolunda gitmeyen şeyler için sorumlu olarak kendinizi görmenin kolay olduğunu söylemek tabii ki mümkün değil. Zor bir süreçtir bu. Önünüzdeki engelin kendiniz olduğunu fark edebilmek kolay değildir. İşte bizim de amacımız bilinçaltı blokajlarını kaldırarak size bu farkındalığı görebilmenizi aşılamak. Hayatımızdaki acı ve olumsuzluklara bizim sebebiyet verdiğimizi kabul ettiğimizde kendi neşe ve mutluluklarımızı yaratabileceğimizi de görmüş oluruz. Böylece kendi neşeli ve mutlu hayatımızı inşa etmenin farkındalığına varmış oluruz. Evet değerli canlar, affediciliğin ne kadar önemli olduğu konusunu ele aldığımız videomuzun da sonuna geldik. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.